Hocaya versene mikrofonu.
Hayır. Ya arkamızda bizim Poci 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 Center şarkısı.
Poci, Poci Center.
Şş, röportaj yapıyorum. Sen hangi takımsın?
Beşiktaş.
Siyah.
Beyaz.
Para.
Ya ananın amına koyayım, benim umurumda değil.
Tunan.
Hatipoğlu.
Aa. Tuni.
Ne?
Doğru, tamam. Ben röportaj yapacak insanlar arıyorum ama çok bulamadım ya. İsminiz?
Masum Karaca.
otuz iki yaşındayım, dümdüz sikiyorum.
Para.
Bozar.
Orman.
Çalı.
Kanunları.
Orman.
Seks.
Aynen.
Doğa kanunu.
Purple Ash.
Bunu çok merak ediyordum, yaşasın. Harbiden ne diyeceğini ben Ece dediğinde.
Çağrı.
Çağrı.
Marketler zinciri mi?
Hakman.
Sen?
Migros.
Can.
Oğlum ananı bana verecekler.
Metin Ahmet.
Bak tamam yapmayın, bak ben bunları YouTube kanalıma ekleyeceğim. Bunun çekiciliği var ya, ayrı bir şey amına koyayım ya. Ya sen değil amına koyayım, sen çekilsene oğlum ekrandan ya. Ya kanka Allah cezanı versin ya, tamam kaçak değil yapıyorum.
Ben Deniz Medine Metin. Bugün Kaan'la birlikteyiz.
Sence Kürt kızları nasıl?
Daha.
Çok iyiler. Ben de Kürdüm.
Sarışın bir Kürt.
<laughs> Tamam tamam. Eee...
İyiler abi.
Ama dört oluyor.
Tamam dört.
Biz en iyisi falan değiliz ama. Beş oldu ama olsun.
Benim için ne yapardın? Ayazda mı yatardın? Sırtında mı taşıdın? Hamallık mı yapardın?